Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber troll oyunu korkulu bir şey oynayacağız. Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Zaten ben bir tane troll videosu çekmiştim. İsterseniz kanalıma girip bakabilirsiniz. Arkadaşlar döndürüyorum. Açılınca tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Ayarladım. Şu an Allah belanı. Korktum arkadaşlar. Allah. Geçtim arkadaşlar, korktum bir yandan da. Oh, bayağı korkunçmuş. Arkadaşlar ben bile korkuyorum yani, biraz korkunç. Arkadaşlar biraz korkunç değildi. Çok korkunç, affedersiniz de. Evet arkadaşlar, sonra hallettim. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Şu sesini kapattım. Daha da korkunç olması için, daha da biraz daha korkunç olmaması için. Şimdi arkadaşlar şuna basalım. Arkadaşlar bir şey değil ki. Allah! Kadını kaşıkla öldürdü arkadaşlar. Kaybettik mi? İpucu kullanalım arkadaşlar. Buraya bas diyor. Sonra ne diyor? İpucu kullan bir daha. Aa, suyu ıslatacağız. Sonra adam korkuyor arkadaşlar. Şimdi anladım. Arkadaşlar bu ama ilkine kadar korkunç değildi. Reklam atlayıp gidiyor. Evet arkadaşlar, reklamı atladım. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar, açılır birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi baktık ne olacak? Kaktüse bakayım. Aa tamam arkadaşlar, suluyor. Sorun yok yani. Onu da suluyor. Onu da suluyor. Evet, ne oluyor arkadaşlar? Ana, bunun gözü çıktı. Ve yanlış. Burada başka bir sorun mu var ama bilmiyorum ki. Bunun gözleri çıkıyordu, bir şey oluyor herhalde. Arkadaşlar son ipucumuzu kullanalım. Aa, şunun suratını yapıyorlar. Tamam tamam. Tamam. Aa, yendik arkadaşlar. Bu kadar basitmiş ya. Ben de biraz zor sanmıştım ama yani arkadaşlar bu kadar kolay olunmaz ya. Yani hiç korkunç değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve bir sonraki bölüme geldim. Bakalım burada ne oluyor. Allah bismillah arkadaşlar. Geçemedik mi? Nasıl geçemeyiz ya? Burada bir şey.
Arkadaşlar. Bakalım burada ne yapacağız arkadaşlar, bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, denemeye devam edelim. Bu. Yok arkadaşlar, bu da olmuyor. Aa, adam kukla oynuyor. Oyna oyna hadi oyna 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 oyna. Yendik arkadaşlar, yendik. Yes. Devam edelim. Bir sonrakine birazdan geleceğiz. Az sonra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Asla yesene oğlum. Arkadaşlar bundan korkarsın. Yürü gitsin ya. Sinek mi yiyecek? Nasıl bir şey ya? Bunu kaldırsak. Bunu açıyoruz, görüyor musunuz ya? Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben daha bunu taşıyordum. Oo arkadaşlar. Bu ne? Oo, bu sefer de yiyor hayvan herif. Tamam, bunu da geçelim. Devam. Az sonra yeni bir dahaki bölüm. Evet arkadaşlar, şimdikine bakalım, buna basalım. Evet. Eğlendik. Ay, aynen. Arkadaşlar geldi, bizi ısıtmaya gösterdi. Yam yam. Yeter. Kadınlar üzerine. Buna dokunabiliyoruz. Elini uzattı arkadaşlar. Eli de mi çıkacak acaba? Canavar yaptı. Bu sefer de gerçekten korkuturuz böyle. Kardeş işler böyle. Evet arkadaşlar, şimdiki diğer bölüm. Evet, ah Ege'ydi. Ne oldu ki? Ben mutlu. Nasıl ya? Kafasına taktık. Ben reklam atlarım arkadaşlar. Arkadaşlar reklamı aldık. Ha, yenmişiz yani, sorun yok. Evet arkadaşlar, devam edelim. Da parmağını. Tamam. Ya kaybettik. Nasıl bir şey ya? Bakalım ne yapacağız ki?
Arkadaşlar bulamadığım için ipucu alacağım. Şuna bu kadar zaten biliyoruz. İpucu kullanalım bakalım. Aa. Arkadaşlar. Bu ne lan? Yam yam herif. Yendim arkadaşlar. Kolay yani. Evet arkadaşlar, reklamı atladık. Şimdi gidelim. Şimdi başladık arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar korkuyorum. Bakalım arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar nasıl bir şey ya? Arkadaşlar nasıl bir şey ya? Evet arkadaşlar, çok zor olduğunu anladım. O yüzden ben de ipucu aldım. İpucu kullanacağım. Ne diyor? Evet arkadaşlar, bas dedim. Ne yap dedi? Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Yabancı ipucu. Nasıl ya? Arkadaşlar ne yapacağız? Evet arkadaşlar, hala deniyoruz. Bakalım. Bir de böyle olabilir. Yaptık arkadaşlar. Aa, arkadaşlar sesi hemen açıp geliyorum.
Balık.
Evet arkadaşlar, sesini hallettim. Şimdi bakalım. Nasıl oluyor? Çocuğu yedi arkadaşlar. Ve kaybettik. Evet arkadaşlar, bakalım. Şunu çağıralım. Hani şunun dişine diş. İşte nasıl bir şey? Dur arkadaşlar, ipucu kullanacağım. İpucum var. Arkadaşlar ya, görüyor musunuz ipucuyu ya? İpucu bizi kekliyor. Aha, nasıl bir şey? Aa, buldum, şimdi buldum arkadaşlar. Herhalde öyledir yani. Şimdi çağırıyoruz. Şunu, bu ne bilmiyorum. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla troll oyunu istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.